Diamond Legends Empire'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ya ben halı saha yapmaya çalışıyorum ama nasıl yapacağımı pek bilmiyorum. Çok güzel oluyor bence. Bu arada doğayı patlattım ben stadyum yapmak için. Sadece buraya değil. Lan o neydi? Uçak geç. He.
Ne haber?
İyi.
Vay vay vay.
İbo sen yardım etsene.
Oğlum ben buradan içeri girebiliyor muyum lan? Bak.
İbo sen bir tribün destekleme yerine bak.
Nerede?
Asansör gel göstereyim, gel gel. Benle gel. Abi uçma İbo, uçma. Benle gel. Gel benle. İbo beni bekle. İbo beni bekle. Bak gel buradan. Asansör yaptım. Buradan çık yukarı. Çık yukarı buradan. Bak şurası tribün destekleme yeri bak. Al. Hani böyle düt dürü düt düt dürü düt yapıyorlar ya, işte ora. Tribün destekle. Sen ne yapıyorsun? Penaltı noktası. Tam ortada olacak şöyle. Okey. İbo Durak videoda.
Video. Bebeğin yana var. Tabii ki de o da benim bir bebeğim var. Arkadaşım benim kardeşim var.
Ya yok oğlum, o benim kardeşim.
İsmi Akın. Benim yanıma geldi. Bebek daha beni çok seviyor. Abim hiç sevmiyor. Çünkü abim ona kötülük yapıyormuş.
Oğlum Akın diye bir çocuk tanımıyorum ben. <laughs> Merhaba abi, seni dövebilir miyim? <laughs> Ne vuruyor lan? Keltoş. Oğlum bu beni dövüyor. Lan oğlum bu beni dövüyor.
Arkadaşlar kardeşim çok yamuk birisi.
La oğlum vurma yeter. Bir tane getireceğim. Şimdi seni döv. Lan oğlum burnum kanattı adam. Çocuk 2 yaşında burnum kanıyor. Abi seni yiyeceğim. Oğlum bu çocuğun beyni yok bence. Senin yok.
<laughs>
Ya burnumu kanattı.
Ya çok kötü kalıyor. Ya ne yapıyorsun? Aa!
Yunus abi yiyeceğim seni.
<laughs>
Oğlum lan abinin neden sürüyor?
Arkadaşlar size çok güzel bir şaka yaptık. Evet. Nasıl? Holler bayrağı. İbo sen bir dakika ismine bakacağım. Sen nereye gidiyorsun? Sen benim şeyimle mi gidiyorsun?
Yok.
İbo gel ben seni bir gezdireyim. Bakalım seni geçebilecek miyim?
Tabii ki geç.
Görüşürüz. İbo uçtu uçtu.
Ya onu kaldır lan.
<laughs>
Oradan kaldırmazsan stadını TNT ile patlatırım.
Tamam bekle. <laughs> Bekle. Ne olur bekle. Ne olur bekle. Oha. <laughs> Yani.
TNT. Dur TNT varmış. Hemen patlatıyorum. Bekle sen. Patlayacak tabii.
İbo bir arkana bak.
Abi merhaba.
<laughs> İbo.
<laughs> Abi merhaba, ben İbo abi dövdüm. Niye?
<laughs>
Seni döveyim mi?
Hayır.
Şu akını ya oğlum. Abi merhaba.
<laughs>
Ya.
Ben sana burayı göstereyim Akın. Akın.
Aa, bu ne?
Bak buraya giriyorsun. Benim Uyanık Spor diye bir takımım var ya.
Oğlum uyanık spor, ben de yatan spor oğlum, bu ne ya?
<laughs> Bak bak. Ya bak bak bak. Bak burada şey var. Ya bak şurada. <laughs> Bak burası daha da güzel. Abinin soyunma toplantı odası. Burası da benim toplantı odam. Değiştirelim ve buraya gidelim.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Bak yer altından.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim abi?
Nasıl?
Bir şey soracağım.
Ne?
Beynin var mı?
Var evet.
Benim de var da ondan.
<laughs> Oy. İbo orada ne var gördün mü?
Abi buraya benim pipime benziyor.
Bak burası da uyanık.
Abi seni yiyeceğim. Abi ben Yunus abimi yedim biliyor musun? Oğlum ben de şimdi seni yiyeceğim.
<laughs>
Abi sen beni yedin, ben de seni yiyeceğim. Oğlum Akın yerim seni. Yunus abi ben İbo abimi yedim. <laughs> Artık dünyanın en güçlü...
Git odana git, odana git.
Vurdurma bana.
Odana git, odana. Aa, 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 aa.
<laughs> Adam oldum abi.
<laughs> Odana git.
Sen git lan. Gidermişsin.
Aa.
Tuvalette video çekiyorsun.
<laughs>
Altıma yapacağım. Altıma yapacağım bak artık çık abi, çık tuvaletten. Ya İbo abim neden tuvalette bilgisayar? Adam banyoya giymiş.
Ay, bu da benim kardeşim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bunun abisiyim, adam olacak bu.
Ya.
Arkadaşlar, ben Yunus abimden uzunum, biliyorsunuz mu? 5 yaşındayım, 7 yaşındaki abimden uzunum. Ne? Ya bu İbo abim var mı? Senin gibi.
<laughs>
Yunus abi. Adam olacaksın Yunus abi. Ya oğlum hakkın yeter, yerim seni.
Dıl dıl tıl dıl dıl dıl. Dıl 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 tıl dıl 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 tıl dıl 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 tıl dıl dıl tıl dıl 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 tıl dıl dıl tıl dıl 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 tıl dıl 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 tıl dıl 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 tıl dıl dıl tıl dıl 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 tıl.
Yunus abim bak elinde ne var?
Hayır, yapma. Anneme söyleyeyim.
Yapmayacağım zaten.
Anneme
Beynin var mı? Var mı?
Anne, akıl kardeşim beni bıçakla saplatıyor.
Adam olacaksın Nicolas Jackson.
<laughs> Senlerden öyle biliyor.
Oğlum Nicolas Jackson benim ablam.
<laughs> Eğer Nicolas Jackson senin ablan olsaydı benim de kardeşim olurdu.
Ba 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 ba. Hadi kız.
<laughs>
Abi bakın bunda ne var?
Ya aynı şeyi yapma.
Abi. Abi çok küçüksün.
<laughs>
Vah. Vah. Arkadaşlar.
Ya senin konuşma sesin neden böyle?
Arkadaşlar benim abim 7 yaşında ama boyu 1 metre 15 santim. Çok ayıp. Benim 1 metre 12 santim.
<laughs>
Vay.
Dıl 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 dıl.
Ya Akın ne yapıyorsun oğlum? Yunus, bu Akın'ı dövelim mi?
Dur. Lan! Kendisi gidiyor.
Aynen dövelim kardeşim. Bam bam. Bak ben Yunus'a dedim.
<laughs> Oluyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben abimleri döveceğim. Sonra tekrardan video çekerler. Tamam mı abim?
Bitti.